Oğuzkan, ne yapıyorsun anneciğim? Küçük evle mi oynuyorsun? <gasps> Çok güzelmiş. Aa, merdiveni de varmış.
Burayı açtım. Burayı.
Oğuzkan, hadi bebeği merdivenden çıkart bakalım. Koltuğuna oturt. <gasps> Çok güzel. Arkadaşlar bakar mısınız? Bebek oturmaya gitti. Aa, bir şey diyeceğim. Burada çok güzel bir kaydırak var.
Bebek yemek yemek.
Oğuzkan, bebeği kaydırandan kaydır hadi.
Hangi çantayı seçmek ister?
Ay, bebek düştü.
Bebek seni gidi yaramaz bebek. Bunu. İyi, bunu.
<gasps> Bebeğin yatağı da var küçücük.
Evet. Hani yerde?
Aa, bebeği havuzuna koyalım, yüzdürelim mi? Havuzda yüzüyor bebek ve kay. Aa, salıncağı da var. Oğuzkan, salıncağı koy, salıncağı koy.
Ben de yüzeceğim.
Salıncağına koy anneciğim.
Ben de yüzeceğim.
Bakayım, sen de mi yüzeceksin? İkisi de yüzüyormuş. Aa, bu neymiş?
Ah, ben kaymak istiyorum.
Ay, Oğuzkan bir daha kaydır bebeğini.
Ya bu da gelmiş. Ben de yüzeceğim.
Hoş geldin. Hadi beraber yüzelim. Bebek kayıyor arkadaşlar. Evet.
Aa, evi de var.
Evet. Bakın, bebeğin havuzlu bir evi var, villası var. Çok güzel.
Aa, bak bu. Ev anne.
Oğuzkan, burada neler varmış bakalım. Aa, bir tane daha bebek varmış Oğuzkan burada.
Ben kaymak istiyorum.
Bakın arkadaşlar. Burada da çok güzel evi varmış bebeğin.
Ben buraya gelmek istiyorum. Nerede dedi?
Aa, arkadaşlar şunlara bakın.
Bak anne. Bakın.
Aa, telefon da var. Çok güzel bir telefon.
Ben de.
Oğuzkan oturma odasına gitti bebekler. Evet, işte Oğuzkan yeni oyuncaklarla oynuyor arkadaşlar.